Türkiye'nin en büyük yıkıcı depremi olarak kayıtlara geçen 6 Şubat depremiyle ilgili depremzedeler tarafından kuzu derisi üzerine yıkılan şehirlerin resimleri yapıldı. İskenderun Teknik Üniversitesi El Sanatları Bölümü tarafından hazırlanan sergiyi Enerji ve Tabii Kaynakları önceki dönem Bakanı Fatih Dönmez, İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, İskenderun Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tolga Depçi, AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel, İskenderun Belediye Başkan Adayı Mehmet Dönmez yapılan eserleri inceleyerek çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Olmasına rağmen kımıldatılan bunu hatırlatmak istedim.
Üniversitemizin öğrencisi arkadaşlarımız değil mi? Bu arada onu sorayım.
Evet Sayın Bakanım.
El sanatları.
Onları yüz eğitime çağırdık Sayın Bakanım. 5600 öğrencim şu an yüz eğitimde. Onlardan bir tanesi bir bölümde el sanatı.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah. Köpek aramalarına rağmen bulunamayan anneyle çocuğuydu. Maalesef canlı olarak kurtarılamadı. Bunu tekrar hatırlatmak istedik bu sergide.
Kuzu derisi üzerine özenle yapılan tüm eserler tek tek incelenirken İskenderun Teknik Üniversitesi El Sanatları Bölümü öğrencileri tarafından davetlilere eserler hakkında bilgi verildi.
Allah razı olsun. Sağ olun. Çok aldık bugün.
İskenderun Teknik Üniversitesi El Sanatları Bölümü hocası Merve Düzağaç Çolak yapılan çalışmaları haber ekibimize değerlendirdi. Çolak yapılan çalışma çok emek isteyen bir sanat açıklamasını yaptı.
Ve tüm biliyorsunuz 11 il büyük bir emekle hazırladık ve aylardır çalışıyoruz. Birçok uzaktan eğitimdik ilk başlarda. Biliyorsunuz İskenderun Teknik Üniversitesi olarak İskenderun Meslek Yüksekokulu çöktü. Uzaktan eğitimi hibrite dönüştürüp burada rektör hocamız sayesinde bir atölye kurduk Turizm Fakültesi içine. Bu atölyede birçok eser ürettik ama deprem olarak özellikle deprem baskısı yapmak istedik. Vurgulamak istedik ve unutturmak istemiyoruz.
Çünkü çok zorlu bir süreçti. Öğrencilerimin her biri özellikle büyük eserleri 4 kişi, 3 kişi olarak çalıştı. Ortak eserler çıkarttılar. Diğerleri ise gerçek deri, kuzu derisi üzerine çalışıldı. Her biri tasarım olarak bana ait medya görsellerinden birkaç örnekler, özellikle hafızada kalan örnekleri nakşetmeye çalıştık. Resim olarak değil, minyatür olarak canlandırdık. 25 eser var. Her biri ayrı detay, ayrı özellikte. Her birinin bir konusu var, her biri bir şeyi yansıtıyor.
El emeği göz nuru olan deprem eserleriyle ilgili çalışmalar yapan duygu ve düşüncelerini dile getirdi.
Dedik. Bu acılar unutulmasın istiyoruz. Tekrar yaşanmaması için bu acıların bir farkındalık yaratmak istedik. Merve Düzağaç Çolak hocamızın yardımıyla, onun tasarımlarıyla bu eserleri renklendirdik.